Şu anda Balat'tayız, tarihi Balat'tayız. Neden buradayız? Çünkü Sinan'la buluşacağız. Sinan Pizza Bulls'ta çalışıyor ve her gün, her dakika sokakları aşındırıyor burada. Onun deneyimleri çok önemli çünkü Dio'yu bir aydır kendisi deniyor. Şimdi Sinan'ı buraya alıyorum. Hoppa! <laughs> Sinan hoş geldin. Enteresan geldin bize, çok güzel geldin. Sinan dediğim gibi Pizza Bulls'ta çalışıyor ve Dio'yu yaklaşık bir aydır deniyor. Yine onun izlenimleri bizler için çok önemli. Bakalım Dio ile ilgili yaşadıkları nelermiş. Günde ortalama kaç kilometre yaptın Dio'yla?
100-150 kilometre arası yapıyoruz.
Güzel, güzel. Peki yordu mu seni scooter?
Malum Alp Bey, İstanbul kalabalık bir şehir ve yoğun paket servisimiz var. Şöyle söyleyeyim, denge konusunda, konfor konusunda hiçbir şekilde beni yormadı.
Fren mesafesi seni tatmin etti mi?
Alp Bey şöyle söyleyeyim, ben Dio'yu kullandıktan sonra kendimi güvende hissettiğimi anladım.
O zaman sen tahmin ediyorum birçok scooter kullandın daha önce.
Evet, evet.
Dio'daki emniyet daha iyiydi diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Harika, harika. Güzel sonuçlar. Sinan peki dayanıklılık ve servis?
Dayanıklılık ve servis hakkında şöyle söyleyeyim, Dio'yu uzun bir zamandır kullanıyorum. Herhangi bir arızasına rastlamadım. Herhangi bir problem, bir sorun, bir sıkıntı yaşamadım.
Sinan normalde scooterların jantları küçük olur. Dio'nun jantı büyük, lastikleri de büyük böylelikle. Bunu nasıl faydasını görüyorsun?
Şöyle söyleyeyim, konfor açısından daha rahat.
Çukurlara daha rahat girip çıkabiliyorsun tabii ki de yani.
Evet, evet, daha rahat. Yani en azından belimizi falan, sırtımızı falan vurmuyoruz.
Şimdi Sinan gerçek emekçi olduğu için yani bak söylediği şeye belimizi falan vurmuyoruz. Bunlar önemli. Peki böyle işte bacak arasındaki yerler var, işte sele altı falan. Bu hazneler sana kolaylık sağladı mı?
Kesinlikle kolaylık sağladı. Daha rahat kullanıyorum. Daha iş akışımızı hızlandırdı.
Sinan'ın gözlemleri çok önemli bizim için çünkü paket servisi yapıyor. Emekçi bir arkadaşımız. Ağzına sağlık Sinan. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sizler de Dio hakkında bilgi almak istiyorsanız en yakın Honda bayine gidebilirsiniz ya da honda.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Görüşürüz.